Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Bel ağrısı kaderimiz mi? Bel ağrısında yeni nesil tedaviler nelerdir? Doçent Doktor Tufan Cansever'e soruyoruz.
İnsanların %80'i hayatlarının bir bölümünde illaki bel ağrısı yaşıyor. Eskiden bu hastaları direkt cerrahi yolla veya çok daha ciddi müdahalelerle tedavi etmemiz gerekebiliyordu. Şimdi bu hastaları ağrı tedavisi yöntemleri ve enjeksiyonlarla tedavi edebiliyoruz. Eskiden bu hastalarda kortizon veya lokal anestetik dediğimiz orayı uyuşturacak maddeler kullanılırken şimdi ağrının olduğu bölgeyi radyofrekans yöntemleriyle veya bel çevresine veya bu sinir basısının olduğu bölgeye ozon tedavileriyle ama en popüler ve en şu anda faydası olan yöntem olarak insanların kanından elde edilen plazma veya onlardan elde edilen kök hücre ve kök hücrenin sonucunda oluşturulan eksozomlarla çok daha kalıcı, tedaviye yönelik ve bunları iyileştirici yöntemler kullanılıyor.
Bel ağrıları yeni nesil tedavi yöntemleri sayesinde çok daha kalıcı bir şekilde tedavi edilebiliyor.
Bu yöntemlerin farklı farklı çeşitleri var. Kimisi direkt omurganın arasındaki ekleme yapılan plazma veya eksozomla veya bozulmuş olan fonksiyonlarını toparlamaya yönelik direkt sinir bölgesine yapılan plazma veya eksozom çok daha kalıcı ve çok daha ileriye yönelik tedavisini sağlayabiliyor. Yani şunu söyleyebilirim, bel ağrısı esasında bir kader değil. Ameliyat olmuş insanların bel ağrısının olması ve problemlerin devam etmesi bir kader değil. Bu problemler eksozomla, plazmayla çok daha kalıcı bir şekilde çözülebilmesi mümkün.
Kişiler bu tedavileri yaptırdıktan sonra günlük hayatlarında nelere dikkat etmeli?
Aynı şeyi yaparak farklı bir sonuç elde etmek çok zor. Şimdi hayat akışında bazı şeyleri değiştirmemiz lazım. İlk başta beslenme. Sonrasında vücudu hareket ettiren basit egzersizler. Bunlar çok basit egzersizler ve basit egzersizlerle karın ve bel bölgesindeki kasları kuvvetlendirmek, vücudu hareket ettirmek, sonrasında düzgün beslenmelerle çok güzel ve kaliteli bir hayat yaşamamız mümkün.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.